Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Şimdi kardeşim çocuk, ben de anneyim. Böyle oyun oynuyoruz.
He? Ev mi yaptınız?
Evet.
Çadır yaptınız.
Annem yaptı. Çadır yaptık. Pencereleri ev, çadır.
Zümra. Ne yapıyorsun annem sen? Ablayla oyun mu oynuyorsun? Gel, gel ablası. Zümra ile oyna.
Yatağın dibine koyalım mı? Oynayacağım.
Gel, pisi pisi gel Zümra'ya pisi pisi. Gel.
Arabamız buraya.
Ne oynuyorsunuz şimdi bir daha söyle.
Annecilik ve çocukluk.
Hı. Hı. Sen anne mi oldun?
Evet. Çocuğum.
Zümra da senin çocuğun mu oldu?
Evet. Bu da bebek. Bebek.
Pisi pisiyle onu oynatsana.
Ama şimdi ev hazırlıyorum.
Araba oraya konur mu? Gel, gel pisi pisi gel.
Poşeti buraya koyulur ama.
Zümra pisi pisi güzel mi bebeğim? Pisi pisi. Gel, gel pisi pisi. Bay bay yap pisi pisiye. Bay bay. Pis pis. Gel.
YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kal. Sizi çok seviyorum.
Kapatıyor muyuz?
Evet.
Niye?
Kapatalım.
Neden?
Şimdi biz Zümra ile keyfimize bakacağız da.
E tamam siz oynayın. Ben sizi çekerim. Siz oynayın.
Tamam.
Hmm.
Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmımıza linkimizi bırakırız. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Hayır yok öyle bir şey. Pis pisi.
Var anne.
Zümra pis pisi nerede? Nerede annem pis pisi? Hadi bir bul pisi pisiyi. Hadi bir bul pisi pisiyi bul.
Gel bili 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 bili.
Gel. Gel. Gel pisi pisi gel. Gel. Oraya yatağınız mı?
Evet.
Öbürküler ne?
Bunlar araba buraya kaçıyor her zaman gibi.
Hı.
İşte Böyle işte böyle mesela yani kardeşimle oyun oynuyorum ve bu beni mutlu ediyor.
Hı. Hı. Evet.
Bazılarda da televizyon izliyorum. O zaman da keyfime bakmış oluyorum.
<laughs> Evet. Okula gidiyor musun?
Sonra gidiyorum. Ama bugün hasta olduğumdan gidemedim.
Aslında gittin ama geri geldin.
Evet.
Nerede pisi pisi Zümra?
Hasta değildim ama yine de e,
Midem bulandı.
midem bulanmıştı.
Evet, o yüzden biraz soğuk almışsın.
Evet. Bir de minik kardeşim. Adı Zümra.
Zümra, bay bay yap. Bay bay.
Kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Öpüyorum sizi buradan.
Bay bay.